Selamun Aleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sayın arkadaşlarım, bugün size e, mercandan bahsedeceğim. Mercan tesbih bizim Türk İslam Osmanlı e, geleneğimizin önemli bir tesbih malzemesidir. Ee, Padişah-ı Ruhi Zemin Hazretlerinin ve Sadrazam Efendilerimizin kullandıkları en nadide tesbihler mercandan olurdu. Necef'ten olurdu. Bu tesbihler çok güzel işlemeli, çok güzel e, harikulade e, tasarımlarıyla padişahımıza sunulurdu. Onların kullandığı tesbihlerdi. Hediye geldiği e, ve yaptırıldığı da vakidir. Bu malzeme denizin kırk beş metre derinliğinde yirmi bir santigrat en az sıcaklık olacak. Onun üstündeki sıcaklıklarda ve e, mercan resitlerinin bulunduğu yerlerde olabilen bir şeydir. Mercan resitleri dediğimiz zaman tabii ki başlangıçta saymamız gereken e, Avustralya'nın e, doğusunda iki bin kilometre uzunluğunda büyük bir e, bariyer resiti vardır. O bariyer resiti sanki doğamızdaki en büyük e, resittir ve tek bir resittir de sanki bütün resitler ondan kollar ve kanatlar gibi dünyamıza yayılmıştır. Denizin altında böyle büyük bir zenginliktir. Müthiş bir ekosistemdir. Ve burada harikulade deniz canlıları olabildiğince e, büyük bir renk cümbüşüyle ve büyük bir çeşitlilikle arz endam ederler. Hepiniz mutlaka en az yirmi yirmi beş senedir televizyonlarda, belgesellerde büyük bariyer resitini seyretmişsinizdir. Eminim seyretmişsinizdir. Oranın en önemli e, canlılarından bir tanesidir mercan. Mercan aynı sedef gibi, öteki deniz yumuşakçıları, yumuşakçaları gibi denizde e, olabildiğince yumuşak bir şeydir. E, karaya çıktığı zaman e, sertleşir, kaya gibi olur. E, denizde tuttuğunuz zaman bir yumuşakçadır. Aynı iki hidrojen, bir oksijen, karbondan müteşekkildir. Mercan e, çok e, nadide değişik renklere sahip e, bir malzemedir.
E, bugün dünyada tutulan e, yer birinci derecede Akdeniz mercanıdır. E, açık kırmızı renklidir. Aşağı doğru Kızıldeniz'e doğru geldiğiniz zaman orada koyu pembeye e, döner. E, Sicilya, Sardunya ve Tunus arasında e, bulunan e, bu bölge en e, fazla bilinen ve en fazla malın çıktığı bölgedir. Bu bölge Cezayir ve Fas'a kadar devam eden değişik değişik bölgelerde bu e, resitler ve ürünler çıkabilir. E, bunların da çıkaranları bildiğiniz gibi gene deniz avcılarıdır. E, maalesef denizleri bir şekilde yok ediyorlar. kırk kırk beş yıldan önce oluşmayan bu güzelim deniz canlılarının e, yaptığı bu e, güzelim canlıdan meydana gelen e, ürün sadece tesbih olmuyor ama. Dünyanın en güzel, en harika e, e, objeleri, e, kolyeler olarak, bileklikler olarak, e, bayanlarda küpeler olarak e, çok fazla görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Dünyanın her tarafında mevcuttur. Bu e, resitlerin e, Brezilya'nın e, Recife kentinde, yani o da aynı anlama geliyor. E, mercan resitleri e, orada da e, var ve e, Japonya sahillerinde de e, bunu bulmak mümkündür. Bu resitlerin olduğu her yerde aynı zamanda siyah mercanla, yani bizim Türkçe'de adına yüzsür dediğimiz e, bu mercanla da karşılaşırsınız. Çünkü beraberdir, iç içedirler ve onlar sanki bir ağacı saran e, sarmaşıklar vardır ya ormanda, e, o göz gözü görmeyen ormanlarda e, birbirini e, bütünleyen, birbirinin içinde hayat bulan e, canlılar vardır. Aynı o canlılar gibi denizin içinde de siyah mercanlar o e, resiti e, çepeçevreler. Sanki bir koruyucu katman gibidirler. Açıkçası bunların hepsini sökmek, hayattan koparmak, o ekosistemi dağıtmak yasaktır. Yasak kapsamında olan malzemelerdir. Fakat e, malzemenin tesbihe dönüşmesi de çok zordur. E, müthiş bir e, zorluk e, içerisinde ustaların bunları tesbih yaptıklarını gördüm.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk e, küçük kardeşim Raşit Tunus'tan e, bir e, iki üç kiloluk bir malzeme getirmişti. Tabii ince düşmüştü o malzemeler. Tesbih için uygun olmamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam e, Aydın Doğan'ın e, akvaryumuna e, gitmişti. Daha sonra yeğenim Alkan da tahmin ediyorum o da e, bir miktar güzel bir malzeme getirmişti. Sanıyorum e, onu da Cem işlemişti. E, Mehmet Safi ile beraber e, aldıkları bir malzemeydi. İşlemesinin en çok gördüğüm e, kişi e, Abdullah Öner Usta'dır. E, onunla çalışırken nasıl konsantre olduğuna çok şahit oldum. Sanki e, tornanın üstüne yıkılıp da tornayı kucaklayacakmış gibi bir e, hale e, girerek ve e, bir imameyi bitirinceye kadar ki bütün zaman dilimini e, hiçbir şeyi düşünmeden ve hiçbir şeyi görmeden konsantre olarak sadece o imameye odaklanan ya da hitameye odaklanan ya da çiviye düğümlüye e, odaklanan bir şekilde tesbihi yaptığına çok şahit oldum. E, onu e, özenle soğutarak ve özenle işleyerek e, tesbihi meydana getirebilirsiniz. O konsantrasyonu kaybettiğiniz zaman tesbihin mahvolması, özellikle bir imame parçanın mahvolması içten bile değildir. Öyle bir malzemeler gördüm ki dışından baktığınız zaman çok böyle e, süper bir tesbih çıkacağını varsaydınız, on on bir milimlerde, on iki milimlerde tesbih çıkacağını varsaydınız malzemelerin üstündeki kabuğunu aldıktan sonra altından çıkan o malzemenin delik deşik olduğunu, efendime söyleyeyim, kendi canınızı parasal anlamda kurtarabilmek için ne meşakkatler ne zorluklar çekildiğini de gördüm, şahit oldum. Çok riskli bir malzeme mercan ama çok da güzel bir malzeme. Çok e, tatlı bir rengi ve tesbihte çok güzel duran bir hali var. Kapak e, resminde görüyorsunuz e, Derviş Usta'nın yaptığı bu tesbihlerde harikulade bir işçilik. Son zamanlarda gördüğüm en iyi işçiliklerden birisi. Allah selamet versin, eline koluna mükemmel e, çalışıyor, e, bu malzemeyi yapıyor. Ama artık e, ülkemizde bunları yapmak e, kolaylaştı. Ne de olsa bin dokuz yüz altmış, altmış beş, yetmişlerden bu yana ustalarımız giderek torna kullanıyorlar. Çıkrık kemane bitti. Onun yerine torna, elektrik gücü ve onun verdiği imkanlar ve kolaylıklarla tesbihin e, hayat bulması, sizin elinize ulaşması çok daha güzel, çok daha kolay hale geldi. Ama mercan dediğim gibi çok riskli bir malzeme, çok zor bir malzeme. Yüzsürü ondan da daha zor bir malzeme. Yüzsürü ile tesbih yapmak E, adamı e, çileden çıkaracak bir şeydir. Yüzsür e, sanki kıvrılmış bir rulo gibidir. Efendime söyleyeyim. Üstünden aldığınız zaman altından neyin çatlayacağını bilemezsiniz. Çatlayacak mı, çatlamayacak mı? Seçme şansınız, ihtimaliniz e, sıfır düzeyindedir. E, sanırım bundan e, on sene kadar önce Abdullah Öner Usta ile beraber e, Endonezya'ya e, Tuval'e gittiğimizde bize Rızal e, e, yüzsür getirdi. Yani e, Black Coral getirdi. Bunlardan bir ton iki ton bulabilirim, İster misiniz dedi. Abdullah da ister, ister, isterim istemesine ama dedi, bunu dedi işlemek dedi o kadar zor ki ne kadarından ne çıkacağını bilmek, anlamak da e, mümkün değil. E, dolayısıyla bir risk içeriyor. Çok uygundu fiyatı. Tahmin ediyorum e, bir dolar gibiydi ama e, alıp getirdiğiniz zaman hem e, meşakkati, çilesi e, ve size getirisi çok kısıtlı. Hem de e, onu boncuğa çevirdiğiniz zamanki e, firelerinizin ne olacağını sezmek gayet zor. Dolayısıyla e, gerçekleşmemişti o proje. Ama e, çok güzel bunları e, Endonezya'da yuvarlayan insanlar var ve hatta bunlara altın rengini veren bir sistemle altın rengini rengine dönüştüren e, ustalar da var. El elden üstündür. E, dolayısıyla e, mahir olan ancak e, takdir edilir. Şapka çıkartmak lazım. Ama benim daha çok sevdiğim e, mercandaki eski mercanlardır. Antika mercanlara olan hayranlığım çok çok fazladır. Bunları Yemen'de çok gördüm. Harikulade şeylerdir. Eskidirler, birbiriyle uyuşmayan kalınlıkları, formları, delikleri falan vardır ama bunlar bir kolye olduğu zaman bir bayanın boynunda düşünemiyorum, o kadar güzel gözüküyorlar ki ve o, o antika değeri o kadar size başka başka şeyleri anlatıyor ki acaba bu daha önce kimin nesiydi, kimdeydi, nasıl bir insan tarafından kullanılmıştı düşünebiliyor musunuz? Sizden yüz, iki yüz, üç yüz yıl önce yapılmış mercan taneleriyle yan yana gelmek, onlarla beraber aynı ortamda nefes alabilmek çok zevkli şeylerdi. O dükkanlardaki o tozun toprağın içinde olmayı hala daha e, arzu ediyorum. Keşke öyle bir imkan olsa da tekrar Yemen'e gitsem, tekrar oraları görsem, tekrar oralarda o malzemelerin içinde soluk alıp versem. Ama herhalde benim hayatıma, benim ömrüme bir daha sığmaz. Fakat eski mercan çok daha güzeldir. Hele Kız, Kızıldeniz mercanı. Kızıldeniz mercanı çok farklı bir mercandır. Bana sorarsanız Tunus mercanından çok daha güzel bir hali vardır, ahvali vardır. Renk olarak daha açıktır. Ama Kızıldeniz Bambaşka bir ekosistem ve bambaşka zenginliği ihtiva eden bir yer. Ne diyelim? Rabbimizin e, güzellikleri bunlar. Bu e, dünya Rabbimizin bir şaheseri ve biz de bu şaheserden faydalanan onun kullarıyız. Bütün bunları yaşamış görmüş olmaktan ötürü Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Allame ile sohbet bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.